Arkadaşlar, bugün ne yapacaktık ya, neyse. Bugün Poppy Playtime oynayacağız. Poppy Playtime. Playtime. <laughs> İğrenç ya bunun işleri. Aa, chapter 2, chapter <laughs> 2 de çıkmış. O zaman ben köpeğin bir haller oldu. <laughs> Neyse. Evet. Oynayacağız. Bakalım ne kadar korkunç. Korkarsak da ölürüz. Ölürsek de ne oldu biliyor musunuz mu? Bir daha video çekemem. <laughs> Vallahi billahi video çekemem. Geberirsem de. Aa! Dükkan. Tamam da ben burada tek miyim diyecektim, bu ne ya? At şunu şuraya. Yok. Onu nasıl bulacağım? F off. Ya niye kasıyor? Allah'ım ya. Arkadaşlar, oyunu böyle oynayacağız. Da neydi? Yeşil, sarı, pembe, kırmızı mıydı? Sarı mıydı? Hangisiydi lan? Unuttum. Bu ne? Sen kimsin lan? Çiçek. Oy, bu chapter 2'de çıkıyor. Böyle kafamıza doink doink yapıyor. Evet. Burada şey olacaktı. Ha. Ha, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Ezberledim. Yeşil, pembe. Bakayım. Ha, onlar var da ben tek oynayacağım. Bana ne, bana ne. Aa. Sadece bir kolum var.
Buna bir şey açamıyorum ki ben. Niye burada kapımızı göremiyoruz onu anlamadım ama neyse. Bakın drift atıyorum. Evet gidiyoruz. Aa. Tamam burayı doldurmuşlar. Hayır gelmiyorum gelmiyorum. Ama gelsem mi? Hugi Bugicim. Aleyküm mesela. Geberteceksin mi bizi? <laughs> Gebertme lütfen. Benim annem var. <laughs> Benim YouTuber ailem var lan. Benim YouTuber ailem var lan. Seni gebertirim bak. Seni buradan şuradan senin popişini çıkarım. Bu ne ya? Sihirli annemden geldi. Senin popişini çakarım. Orada dur. Bizim arkamızda koskocaman TH yani TH TR ailesi var da. Bu ne lan? Buraya mı gireceğiz? Girdim. Ne yapacağız burada? Tamam. Dur bakayım. Yok uzatmadım. Öf. Boşuna heyecanlandım. Bunlara mı koyacağım? Ama ben elime aldım. Niye ki? Aleyküm mesela. Hoppacık. Şey nasıl alacağız? Attım mı ben az önce? Ay onu nasıl alacağız ya? Kırmızı el. Kırmızı ile ne yapacağız? Nerede alacağız? Aa burada açık. Korkuyorum. Artık bismillah. Aa! Gebertme lütfen beni Hugi Bugi. Gözlerimi kapattım şu an. Ekran hareket ediyor mu onu bile bilmiyorum. Şu an elimi oynatıyorum. Açtım. Oh, bir şey yok. Hayatta mıyım? Kanka ben hayatta mıyım?
Ha tamam. Hayatta hissettim. Evet, ben ışınlarım ne olmuyor? Zaten bayrağı kurulmuş. Şimdi gebermeye mi gidiyorum? Niye gidiyoruz biz? Neyse buraya gidiyoruz. Nereden? Neden de? Arkadaşlar. Ama biz yukarı çıkamıyoruz. Gıcık etti beni ya. Ben nasıl gideceğim? Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. Şimdi ben gözümü kapatacağım. Arkadaşlar geldiğimiz zaman söyleyin. Geldik mi? Öldük mü? <sighs> Tamam, ölmemişiz. Huggy Wuggy nerede? Lan manyak Huggy Wuggy. Kal lan burada dedim. Bu ne? My name is Huggy. Huggy Wuggy Wuggy. Bu göz niye hareket etmiyor? Chapter 1'de hareket etmiyordu. Hem bu mavi niye kırmızı değil? Evet, niye kırmızı değil ya? Neyse. Oyunu kur. Ha. Kanka orada bir şey var mı? Çocuk buraya koşarak geliyor. Öldü. Ya korkuyorum ben ya. Gitmesem olmuyor mu? Arkadaşlar. Abone oldunuz mu? Bak öyle giderim. Like atın, abone olun. Hem de abone olma rekoru kırın. Tamam. Gidiyorum. Gitmiyorum. Gideyim. Gitmiyorum. Arkadaşlar ben bunu almayayım. Geleyim mi? Gel abi. Burada bir şey yok. Hayır gitmem ben. Kesin onu Huggy Wuggy yedi. Hadi bismillah. Bir şey olmuyor. Bir şey olmadı.
Allah Allah. Niye bir şey olmadı? Huggy Wuggy neredesin? Şşş. Huggy Wuggy. Kesinlikle. Şşş. Alo. Ben burada bir şey olmuyor ki. Bekleyecek miyiz? Tamam, bekliyorum. Huggy Wuggy mi çıkacak, bizi yiyecek? Bizim arkamızda TR ailesi var. TR. Yani TH Ervan'ın R'si, TH'nin de T'si. Ama benim gerçek ismim Erbay Miray Karakaş. Yani bizim arkamızda dağ gibi bir yine de ben böyle diyeceğim. TR ailesi var. TR. Evet. Burada bir şey olmuyor. Niye? Oradan mı gideceğiz? Ama ya Huggy Wuggy çıkarsa? Arkadaşlar bize bakıyor. Ben gitmeyeyim ya, korkuyorum. Buradan hemen sağa döndüğümüz zaman nasıl kötü bakıyor ya. Arkadaşlar bir de bakıyorum o geliyor mu diye. <laughs> Huggy Wuggy'cim gelmesen olmuyor mu Huggy Wuggy'm? Gidiyorum. Giden mi? Nereden gelecek ki? Diğer taraftan ben buraya gidiyorum. Hadi bay bay. Geliyor, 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 geliyor. Vallahi billahi geliyor. Ben kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Buradan mı geliyordu? Burada mı geliyor bilmiyorum ama. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar. Aa! Ben nereden gittiğimi anlamıyorum. Saçma sapan bir yere gidiyorum. Whee! Bug'ını buldum lan oyunun. <laughs> Bug'ını buldum lan oyunun. <laughs> Neredeyim ben şimdi? Aa, el var. Al el. Sana da el. Neredeyiz lan biz? Aşağı gebermişiz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Benim korktuğum yeter bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Beni destekleyin lan. Korkuyorum lan. Bir gece nasıl uyuyacağım? Annem ağzıma sıçacak. Gece uyuyamadım diye. Neyse. Bay bay diyorum. Bay bay.